Mutfağımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün normal bir hamurumuzu yoğurduk un tuz suyla. Arkadaşlar şimdi bunları tavada pişiriyorum. Sıcak sıcak hafif yağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde küçük minik ekmekler de elde edebiliriz. Bir taraftan da elmalı tart pay yaptım. Pay. Pudra şekerini serpiştirip servise hazırlıyorum. Arkadaşlar bu şekilde dürüm de yapabilirsiniz. Yeşillikler koyarak servisi hazırlayabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yaptığım dürüm oldu. Şöyle çocuklarımıza, ailemize bu şekilde pişirip sıcak sıcak yumurtalarında duman üzerinde biraz roka, yeşilliklerimizi koyalım. Saralım, yiyelim arkadaşlar. Bakın ne güzel bir kahvaltı oldu. Herkese afiyet olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar elmalı payım pişti. Şöyle göstereyim, nefis oldu. Dürümlerimizi de yaptık. Çok güzel oldu. Bitirdik bile. Bu şekilde arkadaşlar elmalı payımızı da paylaşmış olayım. İnanın çok güzel oldu. Tadı da bir harika. Mutlaka deneyin. Hayırlı günler.